Arkadaşlar merhaba. İngilizce öğretmeni Birsen Hoca ben. yedinci sınıf yedili denemeleri çözüyoruz. Bugün ikinci testteyiz. Hemen birinci soruyla başlayalım. Birinci soruyla başlayalım. Read the information below, answer the question. Aşağıda bir bilgimiz var ve bu bilgiye göre sorumuzu cevaplayacağız. Four friends, dört tane arkadaş var. According to the information. Bilgiye göre who can we describe as creative above? Kimi yaratıcı olarak, değil mi? Creative. Yukarıdaki e, bilgilere göre kimi yaratıcı olarak tanımlayabiliriz diye sormuş. Anne always helps her classmates when they need support with homework. Anne arkadaşlarına, sınıf arkadaşlarına e, ödevlerinde yardıma ihtiyaçları olduğunda her zaman destekler diye söylüyor. Ama bunu creative diyemeyiz, değil mi? Bakalım. Tom enjoys playing soccer with his friends on weekends. Hafta sonları arkadaşlarıyla futbol oynamayı sever. Bunun da creative olmayla bir ilgisi yok. Jack is very good at drawing and making new beautiful pictures. Hmm. Diyor ki Jack is very good at drawing. Çizimde ve yeni güzel resimler yapmakta çok iyidir. E o zaman yaratıcı, değil mi? Bir yeteneği var. Doğru cevabımız Jack olacak ama biz son Sue hakkındaki bilgiye de bakalım. Sue likes reading books and learning about different cultures. Kitap okumayı sever ve farklı kültürler hakkında bilgi edinmeyi sever diye söylemiş ama bunun da creative olmakla, yani yaratıcı olmakla bir ilgisi yok. O yüzden C şıkkımız doğru cevap olacak. İkinci sorumuzla devam ediyoruz. Yine bir görselimiz var. İkinci soruda Bruce, Sue, Sandy and Greg. Bakalım ne diyor? Look at the visual below. Aşağıdaki görsele bakın and answer the question ve görsele göre soruyu cevaplamamızı istiyor. According to the visual above, yukarıdaki görsele göre which of the following is correct? Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Sandy is taller than her husband. Sandy'nin eşinden daha uzun olduğunu söylemiş. Taller than diyor çünkü daha uzun mu değil. O zaman buna doğru diyemeyiz. Bruce has got a beard and mustache. Bruce'un sakalının ve bıyığının olduğunu söylüyor. E, görsele göre sakalı ve bıyığı var. O zaman B şıkkı doğru. C ve D'yi hemen göz atalım. Sue is older than Greg. Sue'nun Greg'den daha büyük olduğunu söylemiş ama Sue daha küçük. Older than diyor çünkü. Greg wears a hat and glasses. Şapka ve gözlük taktığını söylemiş Greg ama şapkası ve gözlüğü yok. O zaman B şıkkı zaten doğru olan cevabımızdı. Üçüncü soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Read the text below and answer the question. Tekstimize göre sorumuzu cevaplayacağız. According to the information above. Yukarıdaki bilgiye göre. Which sport is it? Hangi spor olduğunu bulacağız. Bakalım. It's a team sport played indoors. Kapalı alanda oynanan bir takım sporu. Bu bilgimiz cepte dursun. You have a small ball and try to throw it into the opponent's goal. Diyor ki rakibinin kalesine atmaya çalışıyorsun. Küçük bir topun var. O zaman rakibinin kalesi dediğine göre bowling olamaz.
The players move quickly and use their hands to pass and catch the ball. Oyuncular hızla hareket ederler ve e, pas atmak ve topu yakalamak için ellerini kullanırlar. O zaman futbolda değil. There are two teams, iki takım vardır and each team tries to stop the other team from scoring. Ve her iki takım da e, diğer takımı e, skor yapmasına, yani gol atmasına engel olur. E, elle oynanan bir spor olduğuna göre de handball olacaktı. Zaten water polo olsa suda oynanan bir oyun. E, onunla ilgili de bize bilgi verirdi. Dördüncü sorumuza bakalım. Read the speech bubble below and answer the question. Aşağıda bir konuşma balonu var ve buna göre soruyu cevaplayacağım. According to the speech bubble above, yukarıdaki konuşma balonuna göre, which of the following completes Adam's sentence best? Adam'ın cümlesini en iyi şekilde tamamlar diye soruyor arkadaşlar. Bakalım. I need a bow and arrows. Neye ihtiyacı varmış? Yay ve oklara. O zaman ne yapacak? Okçuluk. Neydi okçuluk? Archery. Doğru cevabı I want to do archery olacak doğru cevabım. Ama diğer şıklardaki kelimeleri de hatırlayalım. A'da boxing var, box, fencing, escrim and swimming, yüzme. Kelimeleri hatırlamak için diğer şıklarda bir göz attık. Ama Adam'ın e, cevabını, yani cümlesini tamamlayan en doğrusu C şıkkı olacak. Beşinci sorumuza devam ediyoruz. Read the information and answer the question below. Yine bir bilgimiz var ve soruyu bu bilgiye göre cevaplayacağız. Which of the following is correct about Kemal Sunal? Aşağıdakilerden hangisi Kemal Sunal'la ilgili doğru bilgidir diye soruyor. Bakalım. Kemal Sunal makes us laugh and smile. Bizi güldürür ve gülümsetir. Kemal Sunal was a famous Turkish actor. Ünlü Türk bir aktördür. He was born in nineteen forty-four in Istanbul. bin dokuz yüz kırk dörtte İstanbul'da doğdu. He is best known for his comedy movies. Komedi filmleriyle bilinir. His most famous movie is Hababam Sınıfı. En bilinen filmi, tanınan filmi, e, filmi Hababam Sınıfı'dır. Kemal Sunal played funny and kind characters in many films. Birçok filmde funny, eğlenceli ve nazik, kibar karakterlerle e, yer almıştır, oynamıştır. People loved him because, insanlar onu sever çünkü he made them laugh. Çünkü e, onları güldürür. He died in two thousand, iki binde öldü diyor tekste. Bakalım, is correct değil mi? Bizden doğru cevabı istiyordu. He lives in Istanbul with his grandchildren. Torunlarıyla beraber İstanbul'da yaşar.
Zaten e, hem torunlarıyla ilgili bir bilgi yok hem de vefat ettiğini söylemişti tekste. Hababam Sınıfı is worse than the other movies for Kemal Sunal. Hababam Sınıfı Kemal Sunal için diğer filmlerinden daha kötüdür diyor. E, zaten en çok bilinen filmi diye söylemişti ama zaten onun için bu film kötüdür, iyidir diye herhangi bir bilgi de vermedi. He acted in many horror movies. Horror neydi? Korku. Ama komedi olacaktı. C şıkkı da doğru değil. People find Kemal Sunal as a funny character. Eğlenceli bir karakter olarak buluyorlar. Evet, çünkü hem komedi filmlerinde hem de e, diğer cümlelerde de söylüyor. He made them laugh, değil mi? Güldürür diye belirtmişti. Hemen bakalım altıncı sorumuza. Look at the table below and answer the question. Aşağıda bir tablomuz var ve bu tabloya göre sorumuzu cevaplayacağız. How many of these sentences are correct according to the question? Yukarıdaki soruya göre how many of the sentences, cümlelerin kaç tanesi, how many diyorsa bizden sayı istiyor. Bakalım, what should we do to protect the wildlife? Vahşi yaşamı korumak için neler yapmalıyız? Doğru olan soruların sayısını istiyor bizden. E, cümlelerin sayısını istiyor. Soruların değil, pardon. We should hunt animals. Hayvanları avlamalıyız. Doğru mu? Yanlış. We should use eco-friendly products. Eco-friendly neydi? Doğa dostu ürünler kullanmalıyız. Doğru mu? Evet, bu doğru. We should wear fur. Kürk giymeliyiz. Giymemeliyiz tabii ki. Doğal yaşamı korumak istiyorsak. We should plant trees. Ağaç dikmeliyiz. E, bu da doğru. Bizden sayı istiyordu. B şıkkı iki, iki olacak sorumuzun cevabı. Yedinci soruya bakalım. Read the sentences about Albert Einstein and find the correct order below. Yukarıda e, Einstein hakkında cümleler verilmiş ve bizden correct order, yani doğru sıralamayı istiyor. Bakalım nasıl başlamamız gerekiyor? He was born in, değil mi? Doğumuyla başlayacağız. He was born in Germany in eighteen seventy-nine. bin sekiz yüz yetmiş dokuzda Almanya'da doğdu. O zaman birincisi bu olacak. He didn't speak well when he was a child. When he was a child, çocukken he didn't speak well. İyi e, konuşamazdı diyor. He didn't speak well. O zaman ikincisi çocukluğundan bahsedeceğiz çünkü. He moved to U S A and worked as a scientist. Amerika'ya taşındı ve bilim insanı olarak çalıştı. O zaman bu üçüncüsü olacak. He is famous for his theory of relativity ve neyle ünlü olduğunu söyledi. Hangi çalışmasıyla, hangi teorisiyle ünlü olduğunu söyledi. Dördüncü sıralamamızdaki dördüncü de bu olacak. Hemen bakalım hangi şıkta verilmiş.
üç, iki, bir, dört olacak. Yani D şıkkı doğru cevabımız. Sekizinci soruyla devam ediyoruz. Read the information below and answer the question. Yine aşağıda bir bilgi verildi ve bilgiye göre soruyu cevaplamamızı istiyor. Which of the following completes the poster the best below? Posteri en iyi şekilde tamamlar. Bakalım posterimize. Hayvanlarla ilgili bir poster var. Find a great title for the poster below. Title neydi? Başlık. Postere uygun harika bir başlık bulmamızı istemiş. Bakalım ne yazıyor posterin altında? Animals live in different areas or places. Hayvanlar farklı yerlerde yaşarlar. They live in deserts, jungles, rivers, et cetera. Çöllerde, ormanlarda, nehirlerde. Yani hayvanların yaşam alanlarından bahsetmiş. Resimde de hayvanların yaşam alanları var. O zaman Animal Puzzle e, başlığımız hayvanların yapbozu olabilir mi? Olmaz. Extinct animals, soyu tükenmiş hayvanlar. Evet, bazı soyu tükenmiş hayvanlar var e, ama bizde yaşam alanlarından bahsetmişti. Habitat of animals, habitat neydi? Yaşam alanı. O zaman C şıkkı doğru cevap olacak. Food for animals, hayvanların yiyecekleri ama burada bahsettiği yaşam alanıydı. Dokuzuncu sorumuzda bir T V schedule var. Yani televizyon e, programı. Buna göre bakalım. Read the table below and answer the question. Yine bir tablomuz var. Ve tabloya göre sorumuzu cevaplayacağız. Which of the following is correct? Correct diyorsa doğru cevabı arıyorduk. About the T V schedule above. Yukarıdaki bu televizyon programı ile ilgili doğru olanı bulacağız. Ne varmış? nine P M, sorry, seven P M'de Daily News var. yedide günlük haberler. eight P M History of the Earth. Dünyanın tarihi, yani bir belgesel var o zaman. Fun Quiz Time, Quiz Time diyorsa bilgi yarışması on P M'de. on bir P M'de Wildlife in Africa ve e, Afrika'daki e, vahşi yaşamdan bahsediyor yine bir belgeselden. And World News, dünya ile ilgili bilgiler verilmiş. Bakalım. We can e, haberler verilmiş dünya ile ilgili. E, Dokuzuncu soru. Read the table below and e, dokuzuncu soruyla devam ediyoruz çocuklar. Read the table below and answer the question. Aşağıdaki tabloyu okumamızı ve buna göre sorumuzu cevaplamamızı istiyor. Which of the following is correct about the T V schedule above? Yukarıda bir televizyon programı var, değil mi? T V schedule dediğine göre programı. Ve bunun e, buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye sormuş bize. Hemen bakalım televizyon programına. seven P M'de yani saat yedide Daily News var. Günlük haberler. eight P M'de History of the Earth, dünyanın tarihi. Yani bir belgesel. ten P M'de Fun Quiz Time. Ne var? Bilgi yarışması. Sonrasında Wildlife in Africa. Afrika'daki doğal yaşam. Yine bir belgesel, documentary var. And World News, dünyadan haberler. Yine bir haber var. Ee, Daily News gibi, saat yedideki gibi. Bakalım şıklara. We can watch what's happening in the city and the world. Şimdi bu programa göre, yukarıdaki T V programına göre we can watch what's happening in the city and the world. Şehirde ve dünyada neler olduğunu izleyebiliriz. Doğru mu? Evet. Çünkü saat on dokuzda ve sıfır sıfırda Daily News and World News vardı. O zaman bu doğru cevap. B şıkkına bakalım. There is no documentary. E, belgesel olmadığını söylüyor. Today to watch. Bugün izlenecek bir belgesel yok diyor. Ama vardı. History of World var. Wildlife in Africa var. C şıkkına bakalım. There's a great sitcom on T V tonight. E, sitcom dediğine göre bir durum komedisi olduğunu söylüyor. Ama burada e, programa göre herhangi bir sitcom yoktu. O zaman C şıkkı da doğru cevap değil. We can learn how to cook. How to cook, nasıl yemek pişireceğimizi from the program on, tele program on television. Televizyondaki programdan nasıl güzel yemek yapacağımızı öğrenebiliriz diyor. Ama yemek pro cookery programda olmadığına göre A şıkkı doğru cevap olacak. onuncu sorumuza bakalım. onuncu sorumuza devam edelim arkadaşlar. Read the information below and answer the question. Yine bir bilgimiz var. Bir T V schedule var. Eğlenceli böyle televizyon yüzleri var. Bir televizyon programı var. Buna göre sorumuzu cevaplamamızı istiyor. According to the information above, yukarıdaki bilgiye göre what cannot we watch on television? Ne seyredemeyiz? Bakalım neleri seyredeceğimize bakalım. Seyredemeyeceğimizi de buna göre bulabiliriz. You have three seconds to answer. üç saniyen var cevaplamak için diyor. Ne olabilir bu? Quiz show, değil mi? The score is tied at one one. Berabere bir bir olduğunu söylüyor. Tie berabere. Bir beraberlik varsa, sports program yani bir skor varsa aslında buradan da bunu anlıyoruz. It's time to serve the dish. Yemeği servis edebiliriz. O zaman cookery olacak.
Let's listen to the next song. Hadi sıradaki şarkıyı dinleyelim dediğine göre de bir müzik show ya da bir müzik programdan bahsediyor. O zaman ne yok? Aşağıdaki şıklara bakalım. Neyi seyredemeyiz? What cannot we watch? Weather forecast değil mi? Ne demekti weather forecast? Hemen şıklara bak baktığımızda hava durumu, hava durumu ile ilgili herhangi bir bilgi verilmemiş. O yüzden B şıkkı olacak cevabımız. Bir sonraki testte görüşmek üzere çocuklar.